Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu hurafeler arasındaki çelişkiler. Hurafeler var, bir de hurafeler arasında çelişkiler var. Bizim ehli sünnetin irbamı her şartta, havada, karada hadis savunur. Neticede hadis hakkında bir şey söylediği zaman adam diyor ki ben diyor cevabını verdim diyor. İster uysun, ister uymasın. Adam bir hadis hakkında bir şeyler söylediği zaman cevap verdiğini kabul ediyor. Bu çok hoş bir şey. Eğer bir hadisi savunurken sessiz kalırsa o zaman kendisini cevap veremedi kabul edecek. Ama Ramazan Demir gibi e, neticenin ne olduğu belli olmadan kırk beş dakika konuşunca, Ramazan Demir'in öyle bir metodu var. Şimdi adama bir soru soruyorsun. Diyorsun ki ya bana Kasım'ı anlatır mısın? Diyor dur, Kasım'dan önce önce Ocağı anlatmam lazım diyor. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs gidiyor, gidiyor, gidiyor. Kasım'a geldiği zaman sen unutuyorsun. Ya ben ne sormuştum diyorsun. Şimdi İrbam da öyle. Bir hadis konusunda cevap verecek mesela. Bir başlıyor anlatmaya. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Hiçbir netice olmadığı halde on beş dakika konuştuğu için insanlar zannediyor ki cevap verdi. Adam cevap vermiyor. Laf salatası yapıyor. Köpürtüyor, köpürtüyor, cıvıtıyor, cıvıtıyor. Sen de cevap verdi zannediyorsun. Analiz yapanlar, dikkatli bakanlar bunu görür. Diğer taraftan görmüyorsanız yapacak bir şey yok. Şimdi yine sağ olsunlar YouTube'dan e, işin meraklıları çok güzel iki tane uyduruk hadisi yan yana bulmuşlar. Bakın hadis hakikaten çok güzel. Diyor ki bir karar verin diyor. on beş bin kilometre mi üç bin kilometre mi? Yok. E, on beş bin mi üç bin mi? Herhalde bu kilometre değil. on beş bin yıl mı? on beş bin kilometre mi? Neyse şimdi e, ona göre e, dinleyeceğiz. Şimdi dostlar, Sırat Köprüsü diye ehli sünnetin bir inanışı var. Kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprü var. Siz o köprünün üzerinden kurbanın sırtında geçeceksiniz. Ama elli tane kurban kestiyseniz hangisiyle geçeceksiniz onu ben bilmiyorum. Şimdi düşünün, adam yetmiş yaşında öldü. yirmi yaşından beri kurban kesiyor. Sırat Köprüsü'nden sürüyle mi geçecek? Bir tanesinin sırtından mı geçecek? Böyle bir inanış var. Ne kadar ilginç değil mi? Bir de inek kesenler ne yapacak? Bir ineğin sırtına yedi kişi mi bineceksiniz?
<laughs> Ya e, bufalo kesseniz iki kişi ancak biner. Neyse dostlar, bu e, e, trajedi komedi olarak, trajik komedi diyelim ya da dram komedi diyelim. İnanıyorlar. Her zaman söylediğimiz gibi küçük yaşta, üç yaşındayken adama söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki işte İsa Allah'ın oğludur. dört yaşında İsa Allah'ın oğludur. otuz yaşında, altmış yaşında İsa Allah'ın oğludur. Adam astronot oluyor. Mekiğe biniyor, uzaya gidiyor. Böyle bir zekaya sahip ama İsa Allah'ın oğlu diyor. Tekrar gelecek diyor. Rahibelerden birini seçip evlenecek diyor. Zavallı rahibeler de İsa gelip bizden birisiyle evlenecek diye bekar ölüyorlar. Şimdi bizim yurdumuzun insanı da Hristiyanlığın hurafelerini görmekte on numara. Yahudiliğin, Budizmin, Hinduluğun problemlerini görmekte hiçbir sıkıntı yok. Beş dakikada hemen problemi görüyorlar. Ama sıra kendi hurafelerine gelince birdenbire kilitleniyorlar. Konuşamaz hale geliyorlar. Sesleri kesiliyor. İbrahim Rasul gibi sürekli putları bulup kırmanız lazım. Ölene kadar. İnancınızın içindeki putları bulun ve kırın dostlar. Yoksa böyle deist, ateist ya da agnostiklere maskara olursunuz. Alay ederler. Şimdi mesela bu hadisi, bu anlatılanı ya da artık neyse İrbam Kaya'ya versek mutlaka ona bir çare bulur. Mesela şöyle diyebilir. Ne der mesela? E, on beş bin geceliğin söylenmiş bir hadistir. Onun için yok. on beş bin gündüz söylenmiş bir hadistir. Çünkü gündüzleyin görebildiğin için, rahat rahat gidebildiğin için on beş bin kilometre geceleyin gidilen üç bin kilometre ile aynı ölçüdedir. Geceleyin görmediğin için zor gidiyorsun. Gitsen gitsen üç bin gidersin. Yani geceleyin yola çıkarsanız üç bin kilometre, gündüz yola çıkarsanız on beş bin kilometre. Biri gece, biri gündüz. İrbam bir çare bulur. Mutlaka bulur. O sizin bildiğiniz üç değil. O aslında üç ama o yolun ergenliği on iki, on iki artı üç. on ikide ergenliğe giriyor. Ergenlikten sonra yolu sayıyoruz der. Şimdi diyeceksiniz ki yolun ergeni olur mu? Yaşlısı gençlisi olur mu yolun? Olur olur. Siz hadislere bakın. Sakal konuşuyor.
Yani kıllar bir araya geliyor, bu sakal bir araya geliyor. Artık aralarından hangi kıl konuşuyorsa, en köşedeki mi, en sivrisi mi, beyaz olanı mı, siyah olanı mı, kıl konuşuyor. Sakal senin yerine cevap veriyor. Şimdi bu adamlar da sakal konuştuktan sonra yol niye konuşmaz? Konuşur yani. Yolda konuşur, sohbette der, anlatır da. Bu trajedinin en büyük kaybedenleri bunları annesi, babası, dayısı, amcası, dedesi, halası, kuzenleri ve yeğenleri bunlara inandığı için mecburen bunlara inanarak büyüyen bir gençlik var. İşte bu gençlik uyanıklar tarafından sömürülünce ne oluyor? Başlıyorlar feryat etmeye. Bir de çok ilginçtir dostlar. Mesela biz Kur'an yeter diyen insanlarız. Ben hadislerin tümünü reddedenim. Ben hadislerin hiçbirini kabul etmiyorum. Hiçbir hadisi almıyorum. Bana lazım değil. Bana Kur'an yeter. Ehli sünnet şöyle bir iddiada bulunur. Sadece Kur'an diyenler ateist olur. Sadece Kur'an diyenler işte deist olur. Bunlar önce Resulü devre dışı bırakırlar. Sonra da Kur'an'ı devre dışı bırakırlar. En sonunda ateist olurlar. Zavallılar ya. Ben size bir iki tane ehli sünnet vereyim. Şu anda zıvanadan çıkmış ehli sünnetler. Deist olmuş ehli sünnetler. Örnekler vereyim. Mesela Mustafa Öztürk şu anda ne dediğini bilmez vaziyette. Zaten onun için de ortaya çıkamıyor. Çünkü ehli sünnetin ne yapacağı belli olmaz. Ama ben Ramazan Demir ya da e, Yaşar Nuri Öztürk ya da e, Mustafa Öztürk, yok Yaşar Nuri Öztürk o listeye girmez. Yaşar Nuri bunlardan çok daha insaflı. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ama ben size iki tane liste başı, deste başı ehli sünnet veriyorum. İmam Hatip Lisesi mezunu iki tane örnek veriyorum. Ehli sünnet kültüründen yetişmiş, hatta müftülük yapmış birisi, diğeri de İmam Hatip bitirmiş, Arapçayı yalamış, yutmuş, hafız olduğu iddiaları bile var ya da hafızlığı yarıda bıraktı iddiaları var. Ama İmam Hatip kökenli, yani ehli sünnet çıkışlı olduğu sabit olan iki tane isim. Bir, Salman Rushdie. Salman Rushdie, Şeytan Ayetleri kitabını yazan, Kur'an'ın içine şeytan tarafından ayet sokulduğunu iddia eden sapığın teki. Bu adam ehli sünnetten gelmedir. Diğeri de Aziz Nesin.
Aziz Nesin de ehli sünnet kökten gelmedir, İmam Hatip kökenli gelmedir. Ama nedense ehli sünnet kendi müdafasını yaparken Kur'an yeter diyenlerin ateist olacağını, Allah'ı inkar edeceğini, dini inkar edeceğini söylerken alnında ehli sünnet patentli ateist ya da sapıkları saklarlar, görmezden gelirler. Bakın bakalım sicilinize. Sizde kaç tane sapık var? Kur'an yeter diyen kaç tane sapık var? Sizin Kur'an yeter diye, Kur'an yeter diyenlere saldırmak için kullandığınız isimler arasında Kur'an'dan iskonto yapanlar var. Namaz yoktur diyenler var. Oruç yoktur, hac yoktur diyenler var. Onların da problemi yine Kur'an yetmez diyorlar. Aynı ehli sünnet gibi. Aralarındaki fark ne? Birisi Kur'an yetmez, hadisler tamamladı diyor. Birisi de Kur'an fazla, hadisler arttırdı diyor. Hadisler zam yaptı diyor. Namaz yoktu, hadislerle, rivayetle geldi diyor. Oruç yoktu, rivayetle dinin içine oruç sokuldu diyor. Hac yoktu, rivayetle dinin içine hac sokuldu diyor. Yani Kur'an fazla diyenlerin, namazı, orucu, haccı inkar edenlerin hepsinin delili hadis, rivayet, rivayet, rivayet. Dinleyin. Adam diyor ki işte aslında böyleydi. Arapçada bu manaya gelirdi. Zaten Arapçada şöyleydi. Onun için sonradan sokuldu. Adam yani orucu, haccı, zekatı, şunu bunu takla attırabilmek için Kur'an'da olan namazı yok diyebilmek için size rivayet veriyorlar. Alıntılar veriyorlar. Namazı inkar eden er ya da geç mecburen, eğer siz bir ritüeli iptal ediyorsanız oruç ve haccı da iptal etmek zorunda kalacaksınız. Bunu unutmayın. Ben sadece Kur'an yeter diyen biriyim. Onun için ne e, Hakkı Yılmaz gibi iskonto yapanları ne de Cübbeli Ahmet gibi zam yapanları onaylamıyorum. Kur'an yeter demek, Kur'an'da olan her şeyi kabul etmek demektir. Ama siz Kelimelere takla attırarak güneş güneş değildir, el el değildir, topuk topuk değildir, yüz yüz değildir diyerek istediğiniz yere varmaya çalışabilirsiniz. Şimdi dostlar videomuza dönelim. Şimdi bu videomuzda meşhur iki tane, biri emlakçı, biri de cübbeli. <clears throat> Konu aynı konu. Bunların dini aynı, kitabı aynı sorduğun zaman, Resulü aynı, Allah'ı aynı ama köprüleri farklı. Bakalım hep beraber dinleyelim bakalım köprülerdeki farklar neler?
Sırat Köprüsü on beş bin senelik yoldur. on beş bin! Kaç tane kaynak yazdım buraya.
Gördünüz mü? on beş bin senelik yol. İyi de bu yolu on beş bin sene yaya mı, arabayla mı, bisikletle mi? Koçun üstünde mi, keçinin üstünde mi, ineğin üstünde mi? Sırat Köprüsü'nü nasıl geçeceksin? Velev ki yaya, piyade yürüyüşüyle mi, yoksa postacı yürüyüşüyle mi? Piyade yürüyüşü saatte dört kilometredir. Şimdi saatte dört kilometre yolu baz alarak on beş bin yıllık yolsa başka, postacı yürüyüşü başka. Postacı hızlı yürür. Gerçi artık yürümüyorlar da. Eskidendi. E şimdi hangisi doğru? Şimdi bunu diğer emlakçıya geçelim. Bakalım emlakçı ne diyor?
Hurafe anlatmıyorum sana. beş bin sene tırmanıştır dedi. beş bin sene düz gidiştir dedi. beş bin sene de iniştir dedi.
Bin yıl diyor yokuş çıkacaksın. Bin yıl. Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. Bin yıl yokuş yukarı gideceksin. Bin yıl düz gideceksin. Bin yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? Üç bin etti. Allah Allah. Üç bin yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşeceğiz.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi aynı köprüden bahsettiklerini nereden anlıyoruz? Önce çıkıyorlar, sonra gidip sonra iniyorlar. Yani adamlar cehennem seviyesindeler. Sırat Köprüsü'nün altı cehennem ya. Cennet olsa zaten adam atlar. Cennete düşüyor. Cennette de ölmek yok. Sorun yok. Demek ki altı cehennem. Altı cehennemse sen cehennemden seviye olarak cehennem seviyesindesin. Çıkıyorsun, düz gidiyorsun, sonra yine iniyorsun. İndiğin zemin rakım sıfır. O zaman cehennem seviyesinde bir yerde bekleyecekler ya da öyle inanıyorlar. Ondan sonra önce bir yokuş tırmanıyorsun. Sonra düz gidip sonra da yokuş iniyorsun. İyi de neden aynı sürüyor? Çıkmakla inmek aynı sürer mi?
Bana sorarsanız inmek daha zor. Eğer yüksek bir yere çıkıyorsanız dostlar, inmek diz kapaklarını çok yorar. Bunu askerler bilir. Normal bir vatandaş çıkmanın zor olduğunu düşünebilir. Hayır dostlar, yaşamış birisi olarak söylüyorum. <clears throat> Bir dağdan inmek çıkmaktan zordur. Çıkarken ellerinizle tutar tutar çıkarsınız. Ama inmek zordur. Her e, şartta, yani hangi e, seçeneği düşünürseniz düşünün, inmek e, özellikle diz kapaklarına müthiş zorluk verir. Bilginiz olsun. Bunların inişi de çıkışı da aynı. Gerçi araba kullananlar bilir. üç ile çıktığınız bir rampadan üç ile inmek zorundasınız. beş ile çıktığınız, beşinci viteste çıktığınız bir rampadan beşinci viteste inmeniz lazım. O kadar rahattır. Ama birinci viteste çıkacak kadar zor bir yokuşu çıkıyorsanız inerken de birinci viteste inmeniz lazım. Çünkü tehlikeli bir iniştir. Şimdi ne kadar mazot alalım dostlar? Neye göre karar verelim değil mi? Bakın devam ediyoruz.
Sırat Köprüsü on beş bin senelik yoldur. on beş bin. Kaç tane kaynak yazdım buraya? Hurafe anlatmıyorum sana. beş bin sene tırmanıştır dedi. beş bin sene düz gidiştir dedi. beş bin sene de iniştir dedi.
Bin yıl diyor
Bak hurafe anlatmıyorum size, kaynak diyor. Kaynağı da vermiyor. Bunlardan bir tane cübbeli vardı, hatırlıyor musunuz? Diyor bana diyor kaynak soruyor diyor. Ne anlayacaksın diyor. Ben diyor sana diyor kaynak versem diyor sen ne anlayacaksın diyor. Kaynak istiyor diyor. Bir de alay ediyor. Peki bu anlattıklarının Kur'an'dan herhangi bir tutarlı yeri var mı?
yokuş çıkacaksın. Bin yıl Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. Bin yıl yokuş yukarı gideceksin. Bin yıl düz gideceksin. Bin yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? Üç bin etti. Allah Allah. Üç bin yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşeceğiz.
Şimdi bekleşeceğiz mi geçeceğiz mi? O ayrı mesele de. Dostlar soru şu. Yani düşünme metoduyla. Şimdi bu inandıkları Sırat Köprüsü Mahkeme-i Kübra'dan önce mi sonra mı? <clears throat> Mahkeme-i Kübra'dan önce ise, Mahkeme-i Kübra'nın neticesi verildiyse köprüdeki heyecana ne gerek var? Zaten mahkeme yapılmış. Mahkeme yapıldığı için adam Sırat Köprüsü'nden geçip cennete gider. Korkacak ne var? Kıldan ince, kılıçtan keskin niye olsun? Zaten mahkeme yapılmış. <clears throat> Mahkemenin neticesi sen de cennetliksin.
O zaman zaten geçeceksin. Hem mahkeme yapılmış, mahkemenin neticesi cehennem. O zaman zaten köprüye çıkmıyorsun. Aşağı iniyorsun. Hayır, bu mahkemeden önce ise, daha mahkemeye çıkmadan önce ise, o zaman köprüden geçerken düşersen ne olacak? Hadi köprüyü geçemedin, ne olacak? Daha mahkemeye çıkmamışsın. Dostlar, çocukken duyduğunuzu din zannetmeyin. Ve İbrahim Resul gibi lütfen sürekli hayatınızda hurafeleri, putları bulun ve kırın. Lütfen ölene kadar putları bulun ve kırın. Ben de halen putlar buluyorum. Halen daha e, yanlış inandığımın yeni bir şeyin farkına varıyorum. Hakikaten bu bir ömür devam edecek. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.